Fıtı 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 fıtı. Ne haber kardeşim? Gideyim mi? Müsait mi içerisi? Müsait anasını satayım, müsait. Öyle sorular sorup benim sinirimi bozma. Ne oldu lan gene? Ya Murat, sıtarım lan ben. Anı biliyoruz oğlum, onu geç. Esas olayın ne? Ne oldu yani? Ya Murat, ben kalabalık partiler yapınca sıkışıklık olmasın diye böyle geniş şey ev tuttum. Çılgın partiler yapacaktım, komşular şikayet edecekti, Melek halledemeyecekti, evden kovulacaktım. Ne oldu? İşte ben de o soruyu soruyorum kardeşim. Cevabını bir ara bilsem ne oldu lan? Dün yan taraftaki komşu teyze geldi. Cuma günü mevlütleri varmış. Senin ev sakin dedi. Sığmazsak sana gelebilir miyiz dedi. Mevlüt mü dedi? Pardon kardeşim gülüyorum. Sinirlerim bozuldu ya Ahmet. He kardeşim. La oğlum ev sahibi dedi ki sen evden çıkarken dedi. Senin gibi bir arkadaş getir yerine koy dedi. Biz senden çok memnunuz dedi. Onunla da dedi kirada anlaşırız dedi. Ya Murat ben Feride ile tanışana kadar bütün ev sahiplerimden kanlı bıçakla ayrıldım. Ama sen de kendini çok kaptırdın bu oğlum. Kaptırırım tabii oğlum. Üç ayda bir tane golüm var. Futbolcu olsam Beşiktaş'a transfer olur. Aynı dertten buzları biz kardeşim. Aşık olduk ya lan. <laughs> Rüyalanmaya da başladım lan. Esah mı lan? Hayırlara vesile olsun. Kimi gördü? <laughs> Samandıra Fox. Ho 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 Sen de iyice ergenliğe dönmüşsün ya lan. Ne yapıyorsun oğlum sen? Bir <laughs> aşık da benden bastırmadan önce para istedi. Dolar mı istedi, TL mi istedi? <laughs> kardeşim sinirleri bozuldu. <laughs> eee? La benim de param çıkışmasın rüyada. Ulan rüyada para çıkışmaması ne demek lan? Rüya dediğin, uçabildiğin, lazerle adam kesebildiğin... ...bütün fantastik hayallerini gerçekleştirebildiğin bir ortam değil mi Murat Cengiz? Benim param çıkışmadı lan! Rüyada para çıkışmaması ne demek kardeşim? Eee? ...kabı dışarı etti beni biliyor musun param yok diye? Arkamdan da kuyu keze filan, şöyle deyip break into the night dedi. What dedim, Fuck dedi. Sap dedim, Paf dedi. Duman çıktı, karı gitti. Bum, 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 bum dedim, bumcu onur geldi. Hı hı hı, Ahmet abi dedim, siktir git lan dedim. Ondan sonra bir baktım Muzaffer kuşan bu. Ben Polonezköy'de mangal yapıyoruz lan. Senin durumun bayağı bayağı kötü olmuş ya lan. Sen ne yapıyorsun aşkım da görüyor musun aşkım? şey ya aşkın yani bilmiyorum ki Ahmet ya. Torrent sitesi gibi oldu anasını satayım. Sürekli yanlış butona yönlendiriyor. Ne olacak olay bu. Bir şey mi oldu lan? Oldu da. Volkan'la bunlar aynı ekipteler oğlum. Volkan açıl lan. Allah adamı öyle bir tip vermiş ki suratını gördüğün zaman böyle iki tane çakasın geliyor. Avurdunla böyle vurasın geliyor ama işte adamın ceketi hatta ne ceketi yeleği en az üç reyting getiriyor lan. Bizim kurgu küt yok mu? Elin dallamasına bey dedi la bey bey. Ya ben sorarım sonra o çakma preşavaya. Feride Faruk'un aldattığından şüpheleniyormuş. Görmedim diyor. Bir görsem bırakırım diyor. Ya. Yakalattır o zaman sen de teyzemin evladı. Takip et. Edemiyorsan ettir. Fotoğrafını çek. Hatta videoya kaydet. Artık annenin gizli orasına ben karışmam. Ondan sonra o görüntüleri al YouTube'a yükle. Linkini de al babasına anasına gönder. Şimdiye kadar iyi olduk elimize ne geçti? Tombul tasla. Biz de yanar olalım. Teyzemin evladı. Adi olalım. Şerefsiz olalım. İçin uğursuzun önünde gidene olalım. Zındık olalım. Hayın olalım. Güvenilmez olalım. Ah! O Rospu çocuğu olalım! Ankara bebesiyim, her yerde çarpışırım ulan! Allah senin belanı ver. Mesin senin ya. Tövbe tövbe. Küfür etme, terbiyesiz. Kusura bakma kardeşim, bir geldim. Ama ben yapacağımı biliyorum. Ben sana sorarım Faruk Badi. Git. Neyse iyi oldu ya. Cuma günkü olay boşa düştü. Ama mevcut var ya kesin iptal olmuştur. Teyze onu kesin duymuştur yanındaki teyze. Hatta bu yandaki de duymuştur. Hatta öte yandaki de duymuştur. Hatta bu civardaki herkes duymuştur Ahmet Kural. Sağ olasın ya. O orospu çocuğu kısmı çok güzel oldu ya. Ağzına nasıl yakışıyor. Amacımızdan, emenimizle bu civardaki herkesin haberi oldu Ahmet Kural. Alkışlıyorum seni. Kolum. Endos kutu, kutu. Sen